Gözlüklerle çalışmayacak olan var mı? Evet, hepiniz gözlüklüsünüz, süper. Demek ki müthiş bir çalışma olacak. Neden? Hepiniz o farkı görmeye başlayacaksınız. Hatta ilk gün itibariyle. Bir de görme bozukluğunu ele alalım. Görme bozukluğu nasıl bir hastalıktır sizce? Siz bir de mi görme duyusunu kaybettiniz, yoksa yavaş yavaş mı gitti bu görme duyusu? İlk başta birazcık bozuk gördünüz, düzeldi. Bir sonraki gün yoruldunuz, aşırı yoruldunuz. Yine bozuk görmeye başladınız, böyle bakmaya başladınız. Ha, netleşiyor biraz ama yine bozuluyor. Ne oluyor? Bir düzeliyor, bir bozuluyor. Fakat eğim aşağı doğru. Yani görme bozulmaya meyilli. Aslında o ilk başlarda dinlenebilseniz, gözlerinize dinlenmeye izin verseydiniz belki şu anda gözlüklü olmayacaktınız. Ama o an işimiz itibariyle biz gözleri yormaya devam ediyoruz. Hayat tarzımızı değiştirmiyoruz. Yani tam gaz ilerliyoruz ve göz numarası da sene geçtikçe bir sene, bir sonra ikinci sene, iki, üç böyle ilerliyor. Biz gözlüklerden nasıl kurtulacağız? Aynı şekilde çıktığı gibi aynı şekilde de geriye doğru. Sadece 3 senelik süreci 15-20 güne içerisine sınırlayacağız. Aynı şekilde. Ve bunun için bizim göz tablolarımız var.